Sağ olasın.
Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş geldiniz. KOSBİ Bölge Müdürü. Sağ olun.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Sağ olun. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Bağyurt Organize Sanayi.
Evet, çok memnun oldum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sayın Osman Öz, Sayın Sebahattin Sönmez, İzmir Büyükşehir Belediyesi adına ise Mehmet Atilla Baysak. Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde 52 kişilik bir personelle görev yapmaktayız. Bu 52 kişilik personeli arıza, bakım, onarım, proje onay, kabul, abonelik işlemleri dahil faturalandırma süreçleri.
Bugün aslında buraya konuşmaktan çok dinlemek için geldim. Yani bu buluşmalarımızın zaman zaman olacağını da tekrar söylemek isterim. Bugün burada olmanız benim için çok değerli. Çalışmak istiyoruz, hizmet etmek istiyoruz, sorunları çözmek istiyoruz. Her bir soruna öncelik sırasına göre birer birer eğilmek ve gerekeni yapmak istiyoruz. Bugün bana burada anlattıklarınızdan bir su sorunu olduğunu ve bununla ilgili çalışma yapmamız gerektiğini, ondan sonra altyapı ile ilgili çalışmalara ihtiyacımız olduğunu, çalışanların özellikle ulaşımı için bir ulaşım hattı belirlememiz, burada bir ESHOT seferi düzenlenmesi gerektiğini, öncelikli olarak bunlarla ilgili çalışma yapmamız gerektiğini anladım. Genel olarak da planlaması ile ilgili bir çalışma başlatmamız da mümkün olan en kısa sürede gerekiyor. Yapacağımız işler bitmeyecek tabii ki. Yani iyisi olacağız ama iyisiyle de yetinmeyeceğiz. Daha iyisi olmak isteyeceğiz. Burada benim beklediğim şey biraz sizlerden öncelikle bir güven hissetmeniz, özellikle belediye ile organize sanayi bölgeleri aslında olması gerektiği kadar yakın değillerdi diye düşünüyorum. En önemli talebim bunu değiştirelim. İletişim olmadıkça ve güven olmadıkça bir şeyler düzelmiyor. Yani ilerlenme istendiği gibi sağlanamıyor. Zor hareket eden makineler gibi oluyoruz. Çok ağır makineler gibi. Bir noktada bazen böyle sanki yokuş aşağı gidermiş gibi hızlanıveriyoruz. Sonra tekrar yavaşlıyoruz falan. Daha hızlı gidebilir. Güçlü ve büyük bir belediyeniz var. Size ait. İzmir Büyükşehir Belediyesi. Bizler geçici olarak yöneten insanlarız. Şehrimizde Üretim artsın, kalkınma olsun. İşte burada mesela organize sanayilerin sağladığı en büyük avantaj istihdam sağlaması, üretim sağlaması, hem şehrimizin hem ülkemizin gelirinin artması ve girdilerinin bizim pozitif yönde olmasını sağlaması. Bunların hepsi hepimizin ihtiyacı olan şeyler. Şehirde mesela çok güzel, muhteşem müzeler yapabiliriz. Yollarımız da çok güzel olabilir. Ama insanların karnı aç oldukça bunlar aslında eksik kalıyor. Dolayısıyla bizim kalkınmaya, zenginleşmeye ve istihdama ihtiyacımız var. Burada sizlerin rolleri çok önemli. İstihdam yaratmanız, daha fazla ülkemize gelir sağlamanız için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Bu iş benim işim değil deyip de kenarda durmayı da doğru bulmuyorum. Pazartesi günü İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne bir Kırsal Bölge Planlama Daire Başkanlığı kurulması ile ilgili bir önerge gelecek. Yani bu yeni bir durum İzmir için. Aynı zamanda bir İzmir Planlama Ajansı'nda kurduk. O da bir yönde yapılanıyor. Kırsal bölgede yaşayan vatandaşlarımız gerek yaptıkları çiftçilikle, hayvancılıkla, gerek de içinde bulundukları ortamın niteliğiyle, sosyal yaşamlarıyla ilgili pek çok çalışmanın yapılmasına muhtaçlar. Bunu da biz İzmirliler olarak idrak edelim. Gençler köylerini terk ediyorlar. Tarım yapanların sayısı her geçen yıl azalıyor. Tarımsal alanlarımız da her geçen yıl geriliyor. Bunun bizi götüreceği nokta kötü bir noktadır. Kendine yetmeyen bir ülke durumuna zaten düştük. Ama bunun 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonrasını düşünmek lazım. Ayrıca sağlıklı beslenmek açısından da bazı önlemler almak lazım. Yani üretmekle bitmiyor olay. Ürettiğiniz ürünü işlemek, onu markalandırmak, pazarlamak da gerekiyor. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bu sorunlara sahip çıkmak istiyoruz. Kararlılığındayız bunun yani. Hepsi bizim aslında zorunlu olduğumuz konular değil. Ama sonuçta biz bu şehrin belediyesiyiz ve tarımda da geriye gitmeyi, bozulmayı istemiyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan şey şu: köylerimiz, kırsal bölgemiz yapılan planlama çalışmalarıyla, altyapı yatırımlarıyla, üste yapılacak işte o sosyal yatırımlarla yaşam açısından çok daha kaliteli, çok daha insanların mutlu, refah içerisinde olduğu ve adeta insanların artık kentte değil, büyük şehirde değil, daha kırsal bölgede yaşamayı isteyeceği şekilde onları yeniden yapılandırmak, şekil vermek. Böyle bir çalışma yapıyoruz. Yani bunun hazırlığını yapıyoruz ve Pilot bölgelerle başlayıp daha sonra yaygınlaştırarak köylerde bir tür reform yapacağız. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak yine organize sanayilerimizin, sanayicilerimizin, derneklerimizin hepsinin görüşünü de alarak eğitim birimi oluşturalım. Ve kendimizi gelecekte bu sıkıntıdan kurtarmanın yollarını beraber arayalım. Geri dönüşüm konusu öyle çok da parlak bir konu değil. Plastiğin geri dönüşümü kaç defa geri dönüştürülebiliyor diye bir bakın, onu inceleyin. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinde çöpler nasıl bertaraf ediliyormuş ona da bakın. Bazı şeyleri geri dönüştürmeliyiz, doğrudur. Ama en değerli geri dönüşüm maddesi zannettiğiniz gibi metal, demir ya da plastik, kağıt falan değil, organik atıklar. Organik atıkların her birisi toprağın organik içeriği olduğu için onlar oradan ürünle çıktıktan sonra yerine iade eden bir sistem kurmadıkça hem toprağı öldürüyoruz, çölleşiyoruz yani, hem de bunlar çürürken çok daha fazla karbon emisyonuna neden oluyor. Organik atıkları komposta dönüştürmek, bu sırada da oluşan biyogazla enerji üretmek, geri kalan atıkların hepsini yakmak, yakarak bertaraf etmek, o yakma işleminden de yine enerji elde etmek, dünyadaki şu anda bulunabilmiş en ideal sistem. Biz bu sistemi çok yakında İzmir için de kullanmaya başlayacağız. Şu anda <clears throat> aslında belirlenmiş yerler var. Bunlarla ilgili onaylar bekleniyor. Yatırımcı firmalarla falan da görüştük. Yani erkenden, tezelden en az 2-3 tane böyle tesis kurulacak. Ve bunlar da önemli ölçüde atık konusunu halletmiş olacak. Birileri, hadi bir yerde bir sanayi sitesi yapalım. Nerede yapalım? Hadi şurada yapalım. Ne kadarlık yapalım? İşte elimizde ne kadar alan varsa o kadar yapalım. Yani 20 yıl önce, 30 yıl önce, 40 yıl önce belli miydi bunlar? Değildi. Planlanmamış yani. Önümüzdeki 20 yılda neresi yeni sanayi bölgesi olacak? Neresi tarım alanı olarak korunacak belli mi? Değil. Yeni bir yerleşim alanı. Mesela TOKİ burada konutlar yaptı değil mi? Neye göre karar verdiler? Yenisini yapacak olsak neye göre karar vereceğiz? Rastgele mi? Tesadüf mü yani? Bunların hepsi bilinçli bir şekilde planlamayla yapılması gereken işler. 50 yıl sonrasını da hesaplayarak yapmanız gereken işler.
Bizim problemimiz bu. Ben de bunu değiştireceğimi iddia ederek belediye başkanı oldum. Bu yolu beraber yürümek lazım. İşte bunun için ben siyasete girmek istedim. Yani bugün şurada sizden oy istemiyorum. Para istemiyorum. Sadece anlamayı, birbirimizi anlayalım diye uğraşıyorum. Sizi dinleyerek başladık dedim. Ama dinledikçe yani benim de yolum aydınlanıyor, öyle söyleyeyim yani.
Biz kesinlikle sanayicimizin karşısında olan birileri değiliz. Biz bölgemizin kalkınmasından yanayız. Ne kadar güzel ülkemize katkı sağlayan varsa ve çalışanlarımız varsa, çalıştırıyorlarsa bizim için çok değerlilerdir. 1000'e yakın sanayi kuruluşu var. Lojistik köy var. Bu bölgelere yerleşmeye başladı. Ve bunlar tarım arazilerinde. Kıraçama tarım arazilerinde ve plansız şekilde yerleşiyorlar. Bizim buradan Ankara'ya doğru giderken sol taraf, sağ taraf, her taraf yapılaşmış. Buraya çok güzel imar planları yapıp bunu düzenli bir hale sokmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim Kemalpaşa'mız, bizim Uluca Köyümüz var. 8500 yıllık ve burada çok eski bir yerleşim alanıyız biz. Kemalpaşa'mızın doğasıyla, sanayisiyle gerçekten de İzmir'imizin en değerli yerleri. Ben Kemalpaşa'yı çok güzel günlerin beklediğini düşünüyorum. Güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Plansız yapılan her şey bir kere görüntü kirliliği ve denetimsiz oluyor. Kemalpaşa Belediye Başkanı olarak benim üzerime ne düşüyorsa yetkimizin en üst sınırına kadar kullanmaya ben her zaman hazırım.
Kemalpaşa bölgenin aslında hem fiziki şartları nedeniyle hem de lojistik yeri, su kaynaklarının çokluğu nedeniyle aslında 2000'li yıllarına doğru ciddi bir cazibe merkezi olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok farklı sanayi kollarından da aslında çok farklı büyüklükte sanayici burada yer alıyor. KESİAD, KOSBİ'nin ilk anda EPSO'yla daha sonra bakanlıkla görüşmesine aracılık ederek KOSBİ'nin kurulmasından tutun da Kemalpaşa Devlet Hastanesi'nin kurulmasına, bölge için kritik birçok aslında noktadaki yaptığı görüş bildirimlerle ve yaptığı projelerle bölge sanayicisinin aslında yolunu ışık tutan bir konumda yer almaktadır. Biz hep varız, desteğe ve çalışmaya hazırız. Her zaman da hazır olmaya devam edeceğiz. Ben bu anlamda KESİAD'ın büyük bir aslında aile olduğunu ifade etmek isterim. Hem sanayi tarafında hem de bölge halkımızın refahının arttırılması anlamında her türlü işbirliğinde de hep her zaman en önde koşmaya devam edeceğimizi de söylemek isterim.